Gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Yemeyenler kalır naçar, gözlerinden kanlar saçar. Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Ah demedim mi, demedim mi? Gönül sana söylemedim mi? Bu bir demdir gelir geçer, duyamazsın demedim mi? Bu bir rıza lokmasıdır, yiyemezsin demedim mi? Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Evet, sema gösterimiz burada sona eriyor. İlgiyle izlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Evet.
Allahümme salli alel Mustafa, Allahümme salli alel Mustafa, Bedi'il cemali ve bahril vefa, Bedi'il cemali ve bahril vefa. Ve salli aleyhi kema yenbaği, ve salli aleyhi kema yenbaği. Eshab-ı Muhammed aleyhisselam, Eshab-ı Muhammed aleyhisselam, Eshab-ı Muhammed aleyhisselam, Eshab-ı Muhammed aleyhisselam.
Evet, alkışlarımız semazen ekibimize ve bu güzel dinletileriyle ruhumuzu dinlendiren müzisyenlerimize teşekkür ediyoruz. Evet, değerli hemşehrilerim, gecemiz tüm güzelliğiyle devam ediyor. Programımızın bu bölümünde güçlü alkışlarınızı ben Aktepe köyümüzün değerli muhtarı Aziz Saraçoğlu beyefendi için rica ediyorum.
Sayın Belediye Başkanım, Alucra Belediye Sayın mütevelli Değerli başkanım, değerli misafirler, çok kıymetli Aktepeliler. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz. Değerli Aktepeliler, yaklaşık sekiz yıldır ki yürütmekte olduğum muhtarlık görevinde başta en büyük e, yardımlarını köyümüze yardımlarını gördüğüm iş adamımız Bahri Göncü Bey'e, dernek başkanlarımız Azmi Akşahin Bey'e, Ferhat Seferoğlu'na, Dursun Akşahin Bey'e, Hasan Şalcı Bey'e, Sinan Karaveli kardeşime, Arif Şiranlı kardeşime, Avni Ayrılmaz kardeşime, Rüstem Konaklı kardeşime, bu görevimde benim yanımda yer aldıkları için maddi ve manevi olaraktan benimle beraber oldukları için huzurlarınızda tekrar teşekkür ediyorum. Derneğimizin yapmış olduğu bu gece çok güzel bir gece. Benim Ankara ve İstanbul Dernek Başkanlarından bir arzum var. Köyde de birlik beraberliklerin yapılmasını rica ediyorum. Ve hepinize saygılar sunuyorum.
Evet, değerli muhtarımız Aziz Saraçoğlu'na teşekkürlerimi sunuyorum. Konuşmalarımız devam ediyor. Çok değerli, çok kıymetli misafirlerimiz var aramızda. Evet, bu arada merak edenler vardır. Benim de çok e, yakinen tanıdığım çok kıymetli, değerli büyüklerim var burada. E, ben de bir Alucralıyım. Giresun Alucra Hacı Hasan Köylüyüm ve on sekiz yıldır radyo ve televizyon programlarımla e, bu sektörün içerisindeyim. Şunu belirtmek istiyorum. Özellikle bu tür organizasyonlara sıkça gidiyoruz. E, açılışlar, organizasyonlar, davetler, e, büyük konserler ama inanın bana buradaki maneviyatı, buradaki bu duygu yoğunluğunu, bu güzel yüzleri ve memleketi köyü için çarpan yürekleri hiçbir yerde göremiyorum. İyi ki varsınız, e, iyi ki buradasınız, iyi ki Alucralıyım diyorum her zaman her daim. Bir kez daha şükranlarımı sunuyorum bu güzel gecede emeği olan ve bu güzel geceye teşrif eden bütün misafirlerimize, davetlilerimize. Evet, konuşmalarımız devam ediyor, sunumlar devam ediyor. İçerisinde, e, bu gecenin içerisinde bulunan gerçekten çok değerli, çok kıymetli isimler var.
Ben güçlü alkışlarınızla kendisini yakinen tanıyorum. Ee, çok değerlidir, çok kıymetlidir, hizmet adamıdır. Ve gerçekten milliyetçiliğiyle her zaman ön plandadır. Alucra Vakfı Başkan Yardımcısı Sayın Arif Dede'yi güçlü alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Çok değerli belediye başkanım, mütevelliyet başkanım, muhtarım, değerli hemşehrilerim, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Aktepe, Alucra'mızın en büyük köylerinden bir tanesi. Benim için de ayrı bir yeri ve önemi var. Bu öneminden bir tanesi İstanbul'dan giderken Şebinkarahisar'dan girişte Aktepe, Alucra'nın Bab-ı Selam, yani selam kapısı. Oradan geçmeden Alucra'mıza ulaşamıyoruz. Ola ki yolda bir Ola ki yolda bir sıkıntı, bir olumsuzluk olursa ve o beldeye girdiğimizde kim olursa olsun, tanıdık olsun olmasın, yüreklerini açan ve orada insanlık gereği yardımcı olan hemşehrilerimizden her zaman gurur duymuşumdur. Bu gecenin anlamı çok önemli. Birlik ve beraberlik gecesi. Birlik ve beraberlik kaderi ilahiden gayrı her şeyi yener. Bu birlik beraberlik var olduğu müddetçe Aktepe köyümüzün aşamayacağı engel yoktur. Buna yürekten inanıyorum. Aktepe köyü denince aklıma adı gibi ak sütten çıkmış kaşık gibi çok değerli bürokratlarla beraber olduk. Bir İlhami Oral, yıllardır İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü'nde çok değerli kardeşim. Buraya gelirken de aradım, dedim neredesin? Bir işi varmış, mazereti varmış, gelememiş. Metin Saracoğlu İstanbul Milli Eğitim Müdürlüğü yapmış değerli bir ağabeyimiz, Aktepe'li. Rahmetli Nurettin Göncü kardeşimiz, rahmet diliyorum. Aktepe'nin yetiştirdiği değerlerden tanıdığım, burada ifade etmek istediğim değerli kardeşlerim. Ben bu Birlik ve Beraberlik Gecesi'nin altmış iki yılında kurulan bir derneğimizin elli beş yıllık bir çınar diyorum artık ona. İlk günkü aşkla, heyecanla burada herkesi bir araya getirdiği için başta yakinen tanıdığım Alucra Vakfı Eğitim ve Kalkınma Vakfı Yönetim Kurulu üyesi Soner Seferoğlu kardeşimin oradaki gayretlerini de biliyoruz. Ekibini tebrik ediyorum, kendilerini kutluyorum. Bu gece burada Alucra Kalkınma ve Eğitim Başkanı Sayın Selahattin Süleymanoğlu Başkanımızın da burada olmasını çok arzu etmesine rağmen Babası rahatsız, acil şifalar diliyorum. İstanbul dışında olduğu için buraya katılamadı. Onun da hasreten en içten kalbi selamlarını sizlere iletiyorum. Hürmetlerimi iletiyorum. Ve çalışmalarınızın başarılı olmasını diliyor. Yönetim kurulumuz adına sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum.
Kıymetli misafirlerimiz, İstanbul Giresun Eğitimciler Derneği Başkanı Sayın Arif Dede'ye bu güzel konuşmasından ötürü teşekkürlerimi sunuyorum ve programımız devam ediyor. Şimdi e, gerçekten benim için e, çok değerli, çok kıymetli isimlerden yine bir tanesi. E, Alucra Vakfı Başkanlığı'nda olsun, yaptığı organizasyonlarda birlikte gerçekten çok güzel işlerin altına imzalarımızı attık. E, her zaman bize de düşen görev olduğu zaman gözümüzü kırpmadan seve seve dedik ve e, görevimizin başında bulunduk. İşte o görev adamlarından bir tanesi de şimdi güçlü alkışlarınızı rica edeceğim. Alucra Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Sinan Karaveli. Alkışlar başkanımız için.
Hayırlı akşamlar diliyorum. Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyelerim, çok değerli muhtarım, Sayın Dernek Başkanı ve Yönetim Kurulu üyesi arkadaşlarım, çok değerli misafirler, vakfımızın başkan yardımcıları, yönetim kurulu üyeleri, Aktepe Köyü adına ve şahsım adına hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli misafirler, tabii bu güzel geceyi organize eden genç ekip, dernek başkanı ve yönetim kurulu gerçekten alkışlamak lazım. yirmi beş senedir bu toplantıyı kimse yapmadı bu Aktepe Köyü'nde. Onlara huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Sesim biraz kısık, fazla konuşmak istemiyorum. Zaten başkanımız konuştu. Tabii derneğimizin ve muhtarlığımızın hep yanında olacağız inşallah. Maddi ve manevi. Şahsım ve köylerimizde gerçekten yapıyorlar bu katkılarını. Köylerime de ayrıca teşekkür ediyorum. Köyde de İstanbul'da da birlik beraberliğimizi Allah bozmasın diyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.